I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
Arkan geliyor. Arka! Mal! <laughs> Nice try kanka.
Kanka sen müstakil evde falan <laughs> senin var ya böyle evinin dağın ortasında falan olması lazım.
<laughs> Evet, ben dağda yaşıyorum zaten.
Böyle ormanın içinde kanka bir tane ev.
<laughs> Nereden bildin lan dağda yaşadığımı? <laughs>
Uzaktan görüyorlar böyle kesin cin falan yaşıyordur bu evde amına. Kaplıdere'de falan yaşıyor çocuk.
Kanka önden sana... Ona! Oy s**tim onu. Can var mı? Ana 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 ana. Ana. Anne ne olur anne bas.
Abi hadi ya.
Anne can ver. Anne öleceksin. Anne!
Adama can at, can at, can at adama.
Atma istemiyorum ya. Bu ne yapıyor burada?
Helal lan oğlum.
Can falan istemiyorum. Gel aşkım gel gel gel.
Onanı sikerim.
Kafan yarıldı kanka senin.
Ananı s**tim buraya gel.
Ay.
Beyler çıkmayın çıkmayın.
Mal amına ben körüm. Şimdi niye pompa aldın yarram diye soruyorsunuz.
Hayır.
Ha iyi. Of ben vuracaktım ya. Azıcık da bunu oynayak ya.
Aynı silahı niye değiştiriyorum ben anlamıyorum.
Birader ben kanka ben değiştirdim bana diyor.
Mal mısın? Aynısı değildi. Bak o şuydu kanka, buydu o.
Kanka o kullanılmış da anlatabiliyor muyum?
Kullanılmış mı?
Hani ellenmiş sikin o, ellenmiş.
Anladım.
Cahil kanka, baksan cahil cahil şeyler söylüyor. Bir insan önceden seks yapmış olabilir, çok normal.
Kardeş adam kendisi patlatmak istiyor belki.
<laughs> Olabilir.
Lan sen ne kadar güzel öldün amına koyayım.
Oy, 8 var burada, 8. Think AFK. Bu manyak ne yapıyor? Oo. Lan can değil, şey ulti. Ya abi ben 8'e uçar. <laughs> Long'da onu yiyemezler. <laughs> Long'da bekle piç.
Kanka beni kaldır.
Aa!
Amına kodumun gay solarla oyun oynuyoruz ya.
Kardeş
Hayır hayır, ne
Nasıl?
iki değil.
olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş?
Ne olmuş yarram geysek?
Kardeşim ben karıştım.
Ben de karşıtım bu arada.
Siktirin gidin başka ülkeye o zaman.
Amına koyayım ya.
Ay 148.
Kardeş az erkek ol lan.
Ya ağzınıza sokarım, erkeği görürsünüz o zaman. 35 santim bir büllük var bende.
Kanka yalnız 35 santime de büllük denmez ya. O artık ejderha amına.
Quarty Booster sayesinde oyunlardaki FPS'inizi çok net ve görünür bir farkla arttırıp droplardan kurtulabilirsiniz. Ping yükselme sorununu, mouse ve klavye optimizasyonu, oyunlara giriş hızı gibi birçok olaya çözüm sağlıyor. Sky diğer el köpekini al, A short gel çiftleştirek. Çünkü köpeğim çok azmış. Köpeklerimizi çiftleştiriyor. O köpeği elini. Bunlar çiftleşecekler sakın.
Hepiniz gözünün içine bakıp gidiyorsunuz.
Bu köpekler çiftleşecek burada.
Ya kim vurdu o köpeği? Bu şerefsiz köpek hayvanlarıma tekme atıyor.
Amına koyayım, bir körden çıkayım, ekran yemyeşil oldu ya.
Bir daha olsun. Ama ben çiftleştirecektim köpeklerimi. Arkamdan bir daha gelmeyin.
Yani ben köpek düşmanıyım kanka.
Vurma oğlum işte, vurma, sikişsinler ne olacak ya? Aa evet. <laughs> Sik beni, sik beni köpek sik. Aa, orospu çocukları.
Ben vurmadım aga. Bende bir şey yok.
<laughs> Çok masum oldun lan. İntikamını alacağım seni, bekle. Amına kodum.
Kanka ya.
Tuttun mu onu?
Tutamadım.
Anca benim yarrağımı tutarsın zaten. Hadi bakayım. Sağ ol annem ama üvey annem.
Anneni sikeyim desem ne olur?
Bana gelir senin belan.
Van mı? Aa pompalıyor anne. Ne can var mı? Oğlum bari pompalı mı olsaydı ya?
Kurban oyna artık.
Bari pompalı olsaydı, benim silah kim aldı ya? Benim pompalım vardı. Benim pompalım yok muydu? Hangi piç aldı benim pompalıyı?
2 yıldır bu oyunu oynuyorum. Hayatımın en zevkli maçı olabilir. Gel buraya gay aşkım.
Ya Tukan.
<laughs> Gel aşkım.
Ay 2.
No scope, no scope, shut the fuck up and watch me.
Bu kaçıncı terk bu?
Oo, ayağına geldi. Ayağına gelmiş, 120 yemiş. <laughs> Hatırlayan 200 kim?
Yarrağı yedin.
No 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 no. <laughs> Fena takım ya. Allah tam benlik takımsınız ha.
Oğlum yırtıldım ya.
Sizi yerim, yalarım amınız.
Sky maç sonu ekle, sana bir tur bineyim kanka.
Olmaz, siktir git, ben evliyim.
Sen evli misin?
Oha.
Oğlum hesap şeyin zaten, eşimin ismi Olcan.
Bazı şeylerim benim normal değil.
Ay ben stun.
B smoke geldi ayol.
Ben körüm beyler. Ama itim kör değil. Ya elimi kol. 30 Brimstone. Pardon Breach. Ben de Breach artık Brimstone dedim. Oha artık Breach main değilim.
Beyler spy.
Hoppa ve Pumba. Biri double orada. Evet iki tane. Oho.
Abi efendim.
Herkes short alsın bak, Allah çarpsın eli almazsak beni En dar olan bölgelere aim koyun.
Nereye gidiyoruz?
Ben örneğin short'a aim koyacağım mesela.
Ben ender olan bölgeye eğim koydum, senin götün, gel buraya. Gel buraya gel.
Ya amına kodumun gay bir sus artık ya.
<laughs> Orası. Ay pompalı var onda da, sakın gitme. Hala pompalısı mı vardı onun?
Eh.
Vay mal amına koyayım ya. Bunlar niye böyle oynuyor?
<laughs> Bunlar niye böyle oynuyor ne Kürt?
<laughs>
Kanka.
Ben ya topla.
O kür seni siker ha. Like ve yorum atar mısın? Teşekkür ederim.
Babam Adanalı dostum.
E tamam. O zaman Adanalısın ya.
Yo Türk'üz.
Adana.
Türk müsün? Yarrağa bak, aslını inkar ediyor. <laughs> Oğlum sen Türk değilsin sen.
Yerim seni ya topi top.
Sen Kürtsün Kürt.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
O zaman Türksen ben daha Türk'üm amına koyayım.
Mgoçi?
<laughs> Kuzi kuzi firkate, kuzi kuzi ciyate.
Gider misin?
Silah alayım mı?
<laughs> Ay kuzini sikeyim.
Oy şerife bak amına koyayım.
Vallahi kaçtım. Aa oğlum buraya kuruyor bombayı ana. Al oğlum ağzına. Side içi bomboş. Hatta hepsi burada, ulti atıyorum. Koş lan, ulti atıyorum. Dudun dudun. Yes! <laughs> Ne yapıyorsun deli? <laughs> Lan ne oluyor? Ya galiba ace attığım için herkes bana öpücük attı. Teşekkür ederim. Aa üzülmüş Taret. Boyun eğin bey. Taret üzülmüş, kalk. Kalk üzülme kalk. Kalk amına kodum oğlum kalk.
Uyan güzel aç gözünü dinle.
Kalksana. <laughs> Daha demin çok değişik bir bilgi öğrendim.
Neymiş?
En hızlı tırnağımızın büyüdüğü parmak hangisi biliyor musunuz?
Baş parmak.
Orta parmak.
Bridge sana bir soru. Adın Neptron muymuş?
<laughs>
Kanka A var. Yokmuş lan, pardon yanlış duydum.
Kanka 127 Reis doğrusu bu çocuğu da hile.
Double olma ihtimali var mı?
Oyundayım ben azıcık beyler. Rahatsız etmeyin beni. Böyle amına kodum oldu, aferin. Ölsen de çok iyiyim ya. Ölsen de tüm amına koydum. <laughs> Bana şimdi ana avrat sövse haklıdır amına koyayım.
Sorunlarım var be mal oğlum mal.
Cypher şey yapsana şuraya bir. Facecam <laughs> alsana tam şuraya. Bir şey yapacağım, bir aç orası çocuğu. Facecam aç. Cypher niye facecam açmıyorsun? Hey bir arkadaşlar.
Unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.